Oo. Vay avukat bey.
Nasıl?
Var ya stajdaki kızlar bayılacak sana.
<laughs> Eyvallah.
Hadi bakalım işiniz rast gitsin.
Sağ ol anne.
Sağ ol.
Ya Yiğit, ne diyeceğim sana? Sen bugün babamla mı olsan? Ya benim o Sadullah falan hiç gözüm tutmadı abi.
Ya neden oğlum? Bak taşı toprağı altın şeridi kuyumculuk biçilmiş kaftan.
Biçilmiş kaftan, bize mi biçilmiş kaftan? Kuyumculuk. Bak sana söylüyorum, bu Sadullah sadece mal satmak için böyle babamı kuyumculuk falan ikna etmeye çalışıyor. Sen başka bir dükkan bak abi, tamam mı? Böyle başka emlakçıdan falan.
Tamam tamam bakarız. Önce şu muhitin havasını koklayayım.
Biraz da yeni modeller üretiyoruz.
Bu dükkan için ne kadar gerekir?
Kaç kilo altınla açacaksın?
Bilmiyorum.
5 kilo altınla açacaksan 500 milyarı gözden çıkaracaksın. 10 kiloyla açarsan da iki katı. İşe büyük gireceksin ki...
Ya bizim o kadar paramız yok.
Eviniz var. Satar sermaye eklersiniz.
Evet, ev Zeliha'nın üstüne hayatta sattırmaz.
Bak Hasan, İstanbul'da küçük iş yapılmaz. Gireceksen büyük iş gireceksin. Borç yiğidin kamçısıdır. Bulacağım bir yerlerde.
Fazıl tam fakülteden arkadaşım benim. O hoca oldu. Ben de burayı açtım sonra. Seni çok övdü bana.
Sağ olsun.
Buyur geç otur bakalım.
Gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Kamyonla çapkınlığa çıkılır mı ulan? Karpuz muyum ben?
Vallahi dört teker iki ayaktan iyidir her zaman.
Ah ya canım. Ayakkabılarım bu arabadan fazla eder. Ha bu külüstür. Yolda kalır, biz yine parkadan itmek zorunda kalırız. <laughs> Haydi anam gazla. İki ayak dört tekerden iyidir. Tamam.
Allah kahretsin.
Sadullah abi. Abi biraz konuşabilir miyiz?
Sen doğruca eve git. Ben gece geç geleceğim. İşim var. Kapıyı kilitle yat.
Tamam baba.
Söyle.
Abi benim içim hiç rahat değil. Vicdan azabı duyuyorum ben ya.
Vicdan azabı. Benim böyle şeyler için ayıracak vaktim yok Namık. Başta düşünecektin.
Abi vazgeçebiliriz.
Namık, akşam akşam kafamı şişirme. İçin rahat değilse işten geri çekil. Bir daha da benimle iş yapmayı unut. Karar senin.
Çoluk çocuk serseri olur orada. Hele ki Yiğit. Bakma burada Basri Bey'in torunu diye herkes önünde düğme ilikliği veriyor. İş bilmez, tahsili yok. İstanbul'da selam vereni olmaz.
Vallahi işin boyu bizi aşıyor. Bir yerden para bulmamız lazım.
Bankadan kredi falan alamaz mıyız?
Bilmiyorum ki. Elimizdeki paranın 4 katı para istiyoruz. Evi satsak mı acaba?
Ne? Ha delirdin herhalde. Ya ben 25 yıl geri döneceğim diye hayal kurmuşum. Tam yerleştim. Hayatta sattırmam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Ya baba biz arabayı değiştirsek mi?
Sermaye için mecbur satacağız da. Yenisini ne zaman alırız Allah bilir.
İyi. Zaten habire yolda kalıp duruyor.
Dedim gökten kadın mı düşüyor? Alıyor mu ha?
Al. Ama ileride yengen olur. Ona göre. Yan gözle bakma.
Kitap ayrıcı yaptım gitti. Anlat bakalım. Neyin var?
Senin gibi olmayı çok isterdim biliyor musun?
Benim gibi mi? Niye? Oğlum sende insanları cezbeden her şey var. Özellikle de kızları.
Ya. <sighs> Amcam haklıymış galiba. Bizim saltanatımız kendi memleketimizde. Ama sen nereye gidersen git. Geçer akçe olacaksın ileride. Meslek sahibisin. Akıllısın. Göreceksin. Herkes sana saygı duyacak. Kızlar da.
Sen geç dalgını.
Sen daha kendinin farkında bile değilsin.
Sağ ol ya.
Oğlum bir bisiklet al lan, daha hızlı gidersin.
Yürü lan, yürü. Taban vay kullanıyorsun diye kıskanıyorsunuz değil mi?
Bir motosiklet mezarlığı varsa gömelim şuradayı. Kaç gündür uğraşıyorsun boşu boşuna. Ellerine bak. Leş gibi oldu leş.
E tabi. Bütün gün iki tane şarkı dıngırdatıyorsun, kapıyorsun yövmeyi. Benim gibi bütün gün araba tamir et, bakalım o eller nasıl olacak.
Ya ne emniyeti oğlum, alamadık son parayı biliyorsun işte. Çalıyoruz da bir işe mi yarıyor sanki? Ama inadım inat. Bak gör bir gün kaset yapacağım.
Şş. Gel gel. Şu yeni arkadaşa bir merhaba diyelim. Hop! Selam.
Selam. Buyurun.
Çok da kibarız.
Hadi çocuklar siz işinize, ben yoluma.
Bir dakika ya, bir dakika. Oo. Oğlum, kitap mitap okuyor lan çocuk. Maşallah zehir gibi.
O elindeki kitap değil, klasör.
Ha.
Mahallemizin kültür seviyesini yükseltiyor.
Mahallemizin eğlence seviyesini de siz mi belirliyorsunuz ha?
Fakat terbiyeli çocuk. Görüyor musun? Hiç adamını bozmadı. Aferin.
Çocuklar benim öyle itle kopukla uğraşacak zamanım yok. Sen işine, ben işime.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi hangimize it kopuk dedin?
İkinize de. Hı?
Beyler, derdiniz varsa benle çözün.
Hayırdır?
Değmez.
Sen arkadaşın velisi misin birader?
Gerçekten hiç gerek yok. Bak sen yanlış. Ya Yiğit ne yapıyorsun?
Bırak. Kimsiniz lan? Ha!
Oh iyi oldu. Ay dövme çocukları resmen.
Kimsiniz ulan?
Yavaş, yavaş ya. Allah Allah ya. Bunlar senin galiba.
<laughs> Evet. Sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Gel soralım isimlerini.
Ne yapıyorsun sen ya? Burada da mı?
Kim onlar?
Mahallenin kızları.
Kavga mı etti onlar bayağı? Ha. Klasik Ender'le Selim işte.
Hadi, hadi.
Şş, mukayyet ol ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.